Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda çalışmıyor. Bu parçayı gidip bulmam lazım. Parçayı bulduktan sonra tekrardan yerine monte edeceğim. İşaret parmağının olduğu yerden iki tane kablo su çeken pompanın alt kısmından gidiyor. Bu buradan direkt elektriğe gidiyor. Burada kapalı gibi ama ben yine de bu şu alanı silikonla doldurmayı düşünüyorum. Buranın dışından başka su gelme ihtimali yok. Şuraların hepsi kapalı. Buraların hepsi kapalı olduğundan dolayı herhangi bir başka yerden su gelmeyecektir. Belki buradan da gelmiyordur, bilemiyorum artık. Şimdi o parçaya gidip elektronik işlerden bulmam lazım. Bu arızalıydı. Yanmış, kömürleşmiş. Çok ilginç bir şey. Bunun aynısını buldum, aldım. Şurada yenisi. Buraya takacağım şimdi onu.
Evet. Şu anda takayım bakayım güç kaynağına. Su basmaya başlayacak mı? Bir tadilat daha sonuçlanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.